Selam arkadaşlar. Tekrar bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Konumuz Fil Suresi tekrardan. Daha önce çeşitli defa Fil Suresini farklı versiyonlarla ve nasıl sonuçlanacağına dair paylaşımlarda, videolarda bulunmuştuk. Şimdi bugün Fil Suresinin gerçek anlamda tevilini yapmış olacağız biiznillah. Yani bildiğiniz sürekli kafamıza enjekte edilen Fil Suresinin meali olarak değil, gerçeği yine hamdolsun bizler vesilesiyle öğrenmiş olacaksınız. Başlıyoruz Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elem tere keyfe ve rabbike bi ashabil fil. Yani zaten kelime mealli koyuyorum ekrana. Her kelimelerin karşılığındaki anlamları karşıda. Burada görmedim mi? Bakıp gördün mü? Anladın değil mi? Gibi üç anlama gelen elem tere'de görmedim mi? Keyfe feala diye bakıldığında da nasıl, niçin, nice, ne fail işleyen bir işin yapılış biçimi. Sonra Rabbike, Rabbin beni vücutlandıran diyor. Bir asabil, arkadaş, sahip olan, dost, bir şey yapmış olan. El fili, fil, kötü planlar, fena haller olan ego, büyüklük halleri diye adlandırılıyor. Burada baktığımızda ne demek istediğini daha net anlatalım inşallah. Görmedim mi Rabbin nasıl, görmedim mi nasıl Rabbin fil arkadaşını diye belirtiyor bu ilk şeyde. İkinci ayete gelelim. Elem yecal keydehum fi tadlil. Burada da görüyorsunuz işte yine kelime anlamlarını. Çin yani mesela elem yecel keydehum fi tadlil'den kastı ne demek olduğunu birlikte bakıp anlayalım kardeşlerim. Değil olmaz yapar eder kılmadı mı tutmadı mı? Keydehum planı tuzak hile düzen kötülük olanlar onlar. Fit tadil içinde yanıltma, boşa çıkarma, aldatma, aldanma, kaybetme.
Burada kötü planlarını özellikle hani Tarık suresi yanlış hatırlamıyorsam hileli düzen kuranlar diye adlandırıyor ya ayette. Burada da hileli, tuzaklı, yani hile var zaten, keydehum. Tuzak kuran, hileli bir düzen kurmak için de olanların fil sahibi arkadaşı, fil ve arkadaşları. Buradaki arkadaşları kimdir filin? 50 eyaletten oluştuğu için Amerika'dır. Amerika'nın her birini oluşturduğu eyaletlerdir kardeşlerim. Ayrıca bu NATO ve vesaireler onlar harici. Onlar hariç. Amerika Birleşik Devletleri'nin bulunduğu eyaletler sisteminden dolayı bunlar hep fili oluşturan puzzle parçaları gibi baktığımızda kardeşlerim, fil arkadaşı bunlar. Yani burada hileli tuzak kurmak istediklerini ve hileli tuzak kurmak istediklerinden dolayı fil arkadaşlarını Rabbin neler yaptığını görmedin mi diye bildiriyor. Üçüncüsünde ise ve ersele aleyhim tayran ebabil. Şimdi bu ayet muazzam. Yıllardır yani özellikle Ebrehe'nin Kabe'ye saldırma durumundan dolayı ebabil kuşları gönderildi sürü sürü. Ve direkt bu şekilde meal edilmiş. Şimdi ekranda görüyorsunuz, gerçekten de sürü sürü kuşlar mı gönderilmiş? Yani gönderilecek. Çünkü geçmiş olay üzerine gelecek anlatıldığı için. Yoksa gerçekten başka bir şey mi var burada? Allah-u Teala işte bu fil ashabını, Amerika'yı nasıl helak edecek diye ortaya koyacağız. Bak, kendimizden uydurmuyoruz. Ve ersele aleyhim, irsal, Resul gönderdi, yolladı, sundu onlara. Yani gönderdi. Yani gönderdi onlara, yolladı. Tayran, kuş, uçan, yüce olan yüce hakikatler. Burada kuş veya uçan, ama uçan anlamında kullanılıyor özellikle. Uçan bir cisimden bahsediyor örneğin. Ya da işte o tarz. Ebabil. Bitişik okunduğunda ebabil kuşu diye anlaşılan, aslında yazılışta ebabil diye ayrı yazılan bu kelimenin kelime anlamına baktığımızda sürüler, bölük bölük, peş peşe, fırtına, birbiri ardınca. Şimdi ebabil ayrı ayrı yazıldığı için Arapçada baba, işte babası ya da baba ne demekti? Ebu, ebi, eba.
Yani burada eba babası, baba, büyüğü, atası gibi düşünün, büyüğü. Bir işin büyüğü. Bile de sürüler olmaz. Çünkü uçan bir cismin kuş olarak adlandırmak, Ebrehe dönemine bakaraktan ebabillere yönetmek de olmaz. Bölük bölük diyor. Yani bölük bölük peş peşe. Burada peş peşe ve fırtına. Yani fırtınanın babası. O ne oluyor? Kasırga. Peş peşe kasırgalar gönderecek Allahu Teala. Ve kasırgalar geldiği zaman ne yapar? Hortumlar oluşturur. Güncelde Amerika'ya baktığınızda da zaten hortumların her sene kaç yeri yıkıp yıktığını görüyorsunuz, değil mi? Bak, bu da bir güncel delil ispat. Yani Amerika'nın hemen hemen uzun bir süredir hortumlarla zarar gördüğünü de biliyorsunuz. Şimdi gelecekte olacak bir olayı Allah-u Teala anlatırken fil ashabı olarak da bunlara göndereceği uçan cisimler. Çünkü niye? Hortum çıktığı zaman yerde ne varsa alır, uçurur, fırlatır. Taş yağması şeklinde de biz daha önce bunu anlatmıştık. Hortumlar yerden taş alır, fırlatır. Şimdi bu tarz baktığımızda kardeşlerim, fırtınanın babasını gönderecek peş peşe. Üçüncü ayet itibariyle. Dördüncü ayete geldiğimizde termihim bi hicarettin min siccil. Termihim atmak, hedeflenen amaç, saldırgan, fırlatmak onlar. Az önce ne dedik? Yerden taşları alıp tahtaları, evleri, arabaları alıp fırlatıyor. Başka yere fırlatıyor. Külfak ediyor. Fırlattığı zaman da düştüğü yerde paramparça oluyor. Şimdi burada fırlatmak çok buna uyuyor. Çünkü dediğimiz gibi atıyor, fırlatıyor. Bir hicarettin taşlar, sert olan, katı olan, duygusuzluk. İşte taş fırlatacak, taşlardan. Min siccilin, mesela orada pişmiş diyor, katılaşmış diyor, taşlaşmış, katı sert kişi demek. Min siccilin diyor. Taşlaşmış, işte katılaşmış, pişmiş, katı, sert kişi demek. Yani katılaşmış ve taşlaşmış şeyleri fırlatacak. Bunu net belirtelim. Yani Dördüncü ayette de Rabbimiz bu şekilde kelime meali olarak bunu işliyor. Beşinci ayette fecealehum keasfin mekul. Böylece sonra yapılan edine kalmak olamak onlar keasfin gibi fırtına, haksızlık, cehalet hali, zorbalık, içi boş saman. Mekülün uğramış, yenilmiş olan, tükenmiş, kaybetmiş. Şimdi burada özellikle yine fırtına geçmesine rağmen burada fırtına değil kardeşlerim. İçi boş saman gibi. Yani şimdi Allah'ın bakış açısıyla insanın bakış açısı baktığımızda biri yukarıdan ve her yerden bakıyor. Biri bulunduğu yerden bakıyor insan olarak. Şimdi kaybedecekler, yenilmiş olarak tükenecekler, kaybetmiş olacaklar. Nasıl kaybedecekler? İçi boş saman gibi. Çünkü niye? Fırtınanın babası kasırga çıktığında, kasırga hortumları oluşturduğunda, önüne geçen neyi varsa alıp fırlattığında ve gerçekten de bu gördüğünüz yapılar, araçlar hepsi paramparça dağılmış olacak, çil yavrusu gibi. Hatta çoğu videolarda da görüyorsunuzdur. Kasırgalardan, hortumlardan sonra tahtalar böyle paramparça, hani saman yığını gibi yukarıdan bakıldığında, helikopterle vesaire bakıldığında, dronlarla bakıldığında yerlerde böyle kürdan saman parçaları gibi görünüyorlar. İşte burada da dediğimiz gibi özellikle Rabbimiz bunu anlatırken ona benzer. İçi boş saman gibi düşün. Öyle anlatıyor. Şimdi bunu anladık inşallah, değil mi? Yani burada Allah-u Teala fil ashabı olan Amerika'ya, eyaletlerine peş peşe ardı sıra fırtınanın babası kasırga gönderecek. Kasırga hortumlar oluşturacak. Hortumlar da girdiği yerlerde ne var ne yoksa alıp fırlatacak. Paramparça edecek. Ekilmiş diye ekinlere çevirdik diyorlar ya, biçilmiş ekinler gibi. Bir nevi ona da benzeyecek. Saman paramparça olacaklar. İçi boş hale gelecekler. Yenilmiş, yıkılmış olacaklar. O hale getirecek. Şimdi biz bu süreyi işlerken bir şey daha ekleyelim. Bizim ne kadar doğru olduğumuzu ve tevilimizin net olduğunu anlatma adına. İndiriliş sırasına göre kardeşlerim 19. süredir. Fil süresi. 19. süre. Amerika Birleşik Devletleri Kaç yılında dünyada hegemonyasını kurdu, süper güç oldu diye baktığımızda kardeşlerim, onu biliyor musunuz? Az çok hepiniz biliyorsunuz. İşte özellikle Dünya Savaşı, yani İtilaf Devletleri tarafından kazanılmasında önemli bir rol oynadı. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya, İtalya ve Japonya'ya karşı büyük başarı kazanan ABD artık bir süper güç haline gelmişti. Hangi dönemde gelmişti? 19. yüzyıl içinde. Bak adresi veriyor. Hani biz hep diyoruz ya, indiriliş sırası önemli. İşte bu indiriliş sırasında da yine hamdolsun şaşmaz bir tespit biiznillah. Rabbimizin lütfu ihsanıyla. 19. yüzyılda Amerika süper güç olmuştur. Dünyanın başına bela olmuştur. Aynı zamanda 19 besmelenin harfleridir. Bunlar besmelesizdir. Besmelesiz oldukları için işte hayır olmayan, şerrin, kötülüğün, düzensizliğin, adaletsizliğin, iblisliğin zirve yaptığı demektir. Yani besmele olmadı mı şeytan devreye girer. İşte bu dünyadaki şeytan ABD'dir. Daha önce çeşitli defaatla anlattık. Oralara girmeyeceğim. İşte Müslümanlara bakan tarafı besmele, kafirlere ve şeytana bakan tarafı besmelesiz olmaktır. 19. yüzyılda ortada özellikle kendi iblisliğini ortaya koyan, dünyanın başına bela olan Amerika'nın Fil süresinin indiriliş sırasıyla 19 olması muazzam bir tespittir kardeşlerim. Anlamayacak, akledemeyeceklere gösterecek biz değiliz. Allah herkese görmeyi, akletmeyi nasip etsin kardeşlerim. Bunu da böyle belirtmiş olalım. Demek ki neymiş kardeşlerim? Fil süresi Ebrehe'yi anlatmıyormuş. Doğru mu? Her zaman defaatçe anlatıyoruz. İlk kez izleyenler için bir daha diyelim. Rabbimiz gerek Kur'an'da, gerek hadislerde ve gerekse rüyalar ile geçmiş olan olayları kullanır. Gelecekte onların benzeri veya o isimlerde, o mekanlarda, o tarzda olacak olayları onlar geçmiş olaylar üzerinden anlatır. Bu Fil süresi de Ebrehe olayıyla kullanılarak anlatılan bir olaydır. Yani 19. yüzyılda Fil Ashabı diye bir devlet çıkacak. Eyaletlerden oluşan, bu dünyanın başına bela olacak. Japonya attığı atom bombalarından biliyorsunuz zaten. İstediği yere girmek için o ülkenin içinde terör yerleştiriyor, uyuşturucu satıyor, sonra oraya müdahale ediyor. Oraya girmek için bahaneler üretiyor. Hileli düzen kurmaya kalkan bu kefereler, bu iblisler tarumar olacak, helak olacak. Bunu da belirtelim kardeşlerim. Kısaca dediğimiz gibi Rabbimizin lütfu ve ihsanıyla daha önce birkaç kez Fil suresiyle ilgili işlediğimiz ve görselini paylaştığımız konuları yine Rabbimizin lütfu ve ihsanıyla bugün tescilli olarak bizim ne kadar doğrulardan olduğumuzu anlatan bir video olmuş oldu. Rabbimize sonsuz hamdolsun, sonsuz şükürler olsun. Bu arada da bayramınızı tebrik ederim. Nice bayramlar görmeye Rabbim nasip eylesin. Nuh Tufanı ile ilgili çok yakında video yapacağız dedik. O çok büyük, geniş. Onda muazzam şeyler tespit ettik. Devam ediyor kardeşlerim. O çok uzun bir video olacak. O nedenle hani orada yazdığınız çok yakından niye çekmediniz gibi bir durum olmasın. O gerek bizim çalışmada süremizde ve iş yeriyle uzun süreli oldu. Bu video bile bir hafta sonra çekilmek zorunda kaldı. Bugün Arefe belirtelim. Arefe günü çekiyorum bu videoyu. İnşallah dediğim gibi o videoda da bugüne kadar hiç kimseden duymadığınız bilgileri duyacaksınız Nuh Tufanı ile ilgili. Gerçekten Nuh Tufanı'nın hikayesi, hakikati nedir? Bunu anlatmış olacağız ama dediğim gibi yine hala onunla ilgili bilgileri toparlıyoruz. Çünkü muazzam çıkış sebebinden tutun, nerelere kadar içine girdiğini, nasıl olduğunu daha net anlatacağız. Yani öyle geçmiş kavimler üzerinden falan ya da işte uygarlıklarda, metinlerde geçenler tarzı değil. Gerçek, bilimsel, göz önünde olan ve neyin nerede olup da nasıl başladığına kadar Allah'ın izniyle detayları da orada vereceğiz. O nedenle kardeşlerim, zamanı gelince biiznillah o gün onun da videosunu çekmiş olacağız. Hiçbir şey bizim elimizde değil. Takdir ilahidir. Rabbim dilerse inşallah biz yapacağız diyelim. Çünkü inşallah demesek Allah-u Teala onu bize nasip etmez. Çünkü haşa haşa Allah'ın takdirine dışında biz bir şeye girişmiş oluruz. Bu sefer biz hüsrana uğramış oluruz. Rabbim izin verirse, nasip ederse onu da çekmiş olacağız. İnşallah dediğim gibi kardeşlerim, hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.